Merhaba. Kızımı hatırlıyorsunuz, önceden bebek elbisesi örmüştük. Şimdi birkaç arkadaşımız bere istedi. Ben de buna uygun bir bere yaptım. Bunun zaten kafası yaklaşık bir yeni doğan yani. Gerçi bu biraz koca kafalı ama biraz büyük bir yeni doğan oluyor. Buna göre bir bere yaptım. Size şimdi bunun çok kısa bir açıklamasını yapacağım. Çünkü çok basit gerçekten. Ve aynı zamanda şunu da göstermiş olayım. Bu bereyi bir de kulaklıklı olarak yaptım. Hani belki bu şekilde de örmek istersiniz diye. Bakın şöyle bir yapayım görünsün. Bakın bir de kulaklıklı olarak yapacağız bunu. Şimdi geçelim beremize. İlk olarak beremizi yapalım. Şöyle sen tut bereni. Siz de ilk başta bir şey yapacağım. Bakın berenin tepesi 8 sıradan oluşuyor. İlk sıramızla birlikte 8 sıra. İlk sırasını ben size bir göstereceğim. Açıklamasını da söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak yine bu sihirli halkamızı yapıyoruz. Tekrar bir gösteriyorum bu halkayı. İpimizin ucu burada. Parmağımızın ucuna şöyle dolayın. Baş parmağımızın ucuna gelip iki kat yapalım. Tığımızla girelim. Bir sabitleyelim. Şimdi bere için başlıyorum. Bunun içine 10 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğnenizi yaptıktan sonra öyle gösterdiğim gibi daha önceki videolarımda ipimizi çekip bunu güzelce kapatıyoruz. Sonra buraya bunu sabitleyelim. İlk yaptığımız çıkış noktasına sabitledik. Bu arada ipinizi de birlikte götürürseniz ilk sırada onu da tekrar iğneyle dikmeniz gerekmeyecek. Şimdi 3 tane zincirle yukarı çıkalım. Yukarı çıkaralım. Şimdi 10 tane attık ya. Bu 10 tane 20 tane yapacağız. Nasıl yapacağız? Aynı yere tekrar batın. Arkadan ipimi de alayım. Bu 2 tane olmuş oluyor. Yani her bir zincirin üstüne, sık iğnenin üstüne 2 tane trabzan. Görülüyordur umarım. Bakın 4 etti. Sıradaki sık iğne üstüne gelin. 6 tanemiz oldu. Tekrar 7, 8, aynı yere 2 kere batıyoruz yani. 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Her bir sık iğnenin üstüne 10 tane sık iğne ile başladık. İkişer tane trabzan yaptığımız zaman 20 tane trabzanımız oluyor toplamda. İkinci sıramızı böyle kapatıyoruz. Bakın yine ilk çıktığım zincir vardı ya, üçlü zincir. Onun şurada tepesine sabitleyelim. Şimdi şöyle aslında şöyle göstereyim. Bakın 10 tane ile başladık. İkili ikili yaptık 20 tane. Üçüncü sırada bu 20 taneyi 40 tane yapıyorsunuz. 40 tane yapıyorsunuz. Dördüncü sıramız, bunları not alın bakın. 10, 20, 40 tane yaptık. Dördüncü sıramızda her bir trabzanın üstünde bir trabzan yapıyorsunuz. Arttırma yok. Beşinci sırada ise şunu yapıyorsunuz. Zincirle çıkıp bir trabzanın üstüne iki tane, bir trabzanın üstüne tek. Onu aslında bir göstereyim size. Beşinci sıra nasıl oluyor diye buradan göstereceğim şimdi. Bakın 3 zincirle çıkıyorsunuz ya, diyelim ki şimdi burası 5. sıramız bizim. Bakın 3 zincirle çıktınız, bu birinci trabzan zaten. Sıradakinin üstüne 2 tane trabzan yapıyorsunuz. Aynı yere batıp bir sonrakine bir tane. Yani sırasıyla. Şimdi yine 2 tane. Şimdi yine bir tane. Bu şekilde artıyor. Çünkü öbür türlü arttırdığınız zaman çok volan oluyor ama bu şekilde arttırdığınız zaman, yani hep zincirle çıktıktan sonra hep 2 trabzanla başlayın. 2 1 2 1 2 1. Bakın 1 2 3 4 5. 5. sıramızda arttırdık. 6. sıramızda yine her bir trabzanın üstüne bir trabzan. 7. sırada yine arttırdık. Yani 3 zincirle çıktık. İlk trabzanın üstüne 2 trabzan, 1 trabzan, 2 trabzan, 1 trabzan şeklinde arttırdık. Son sıra 8. sıramızı her bir trabzanın üstüne bir trabzan yapıp kapattık. Şimdi bu dediğim gibi bunun çapını ölçersiniz. Ben yeni doğanlar için veya bir iki aylık bebekler için hep yapıyorum bunu. Siz bebeğinizin kafa çapına göre bunu büyütüp ya da daha küçük de yapabilirsiniz tabii. İpinizin kalınlığı da önemli. Ben burada orta boy ince bir ip kullandım ve 3 numara tığla yaptım bunu.
Şimdi diyelim 8 sıranızı yaptınız. Şimdi burada fıstıklarımız var. Bakın bu şekilde çıktım fıstıklarım. Şimdi fıstığı da bir göstereyim. 8 sıramız bitti diyelim. Yine 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi burada önceden bir Converse bebek patiklerinde de göstermiştim. Buradan batmayacağız. Biraz arkadan batacağız ki şu yana yatsın ve burada güzel bir kenar meydana gelsin. Bakın 3 zincirle çıktım. Aynı yere bir kere batıyorum. 2 kere batıyorum. Fıstık yapıyorum yani. Şimdi bu fıstıklar da istediğiniz kalınlıkta olur. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın şimdi 2 tane atlayacağım. Bir dakika. Bakın 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanın buradan girmiyorum. Arkadan. Trabzanın arkasından. 1, 2, 3 fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar gösteriyorum. Bakın 1, 2 atladım. Üçüncü trabzanın buradan girmiyoruz. Arkadan. Arkadan batın. 3 kere üçlü fıstık yapın daha doğrusu. 2, üçlü fıstık. Fıstığı kapattım. Bir zincir. Bir kez daha göstereceğim. 1, 2 atladım. Üçüncünün arka bölmesinden girdim. 1, 2, 3. Şimdi bunu bir sıra sonuna kadar yapalım ki ben size ikinci sırayı atlamayı göstereyim. Bir de bu kenara iki sık iğne yapacağız. Onu da bir tarif edelim ki tam anlaşılır olsun. Dediğim gibi bu şekilde bir zincir çek, iki atla, arkadan gir, üçlü trabzan, üçlü pardon fıstık, fıstığı kapat ve bir zincir çek. Sıra sonuna kadar böyle hep arkadan batarak. Bakın tüm bir sırayı arkadan batarak geldiğimiz için böyle kase şeklini aldı. Artık rengi isteğinize göre bağlı tabii her zaman gibi. Başka bir renge de geçebilirsiniz fıstık yaparken. Şöyle söyleyeyim. Şimdi son fıstığı yapıyoruz. Bakın yaptık. Yine zaten 2 tane kalacaktır. Bu ilk fıstığımız vardı ya, 3 zincirle çıktık. Yine buradan bir zincirimizi çektikten sonra o ilk fıstığın üçüncü yani son zincirine sabitleyelim.
Bakın sabitledik. Yukarı çıkmak için şimdi bir zincir çek. Şu fıstığın üstüne bir tane sabitle, sıkı iğne değil, sadece sabitle. Sonra fıstığın yanındaki boşluğa da aynı şekilde sabitle. 3 zincir çek ve devam et fıstığına. Bu şekilde çıkılıyor ve devam ediliyor. Şunu da söyleyeyim. Bu toplam 8 sıra fıstık yapılacak buna. Kenar için, berenin kenarını için onu göstereceğim şimdi. Diyelim 8 sıra fıstığınızı yaptınız. İstediğiniz renkte veya tek renkte. Yine aynı şekilde bağladınız. Bir zincir çektiniz. Kenar için her bir boşluğa bir sık iğne, her bir fıstığın üstüne sık iğne gelecek. Bakın her bir boşluğa bir sık iğne, her bir fıstığın üstüne sık iğne. Bunu 3 sıra şeklinde tamamlıyorsunuz ve beremiz bitmiş oluyor. Zaten ben size şöyle yapalım. Ben size bunu şöyle bir göstereceğim. Bunun buradan dondurup resmini de alırsınız. Şu tam olarak görünüyordur umarım baştan sona kadar. Bebek beresini tam yaptım. Bakın. Sihirli halkamızın içine 10 tam görünüyor mu şöyle şimdi kameraman? Tam görünsün. Burada bunun kopyasını alırlar arkadaşlarım. Aldılarsa bakın 10 trabzan. Gerçi ben burada trabzan yazdım. Trabzanı niye yazdım? Aslında ben 10 sık iğne ile başladım. Hani biraz daha büyük yapmak isterseniz diye trabzan. Ama aslında bunun 10 sık iğne. Bakın tam olarak açıkladım. Toplamda 8 sıranın sonunda bizim 90 tane trabzanımız oluyor. Burada fıstıkları açıkladım. Toplam 8 sıra fıstığımız ve fıstıklar 30 tane oluyor. Tam 30 tane fıstık oluyor. Kenarı da açıkladım. Şimdi burada kulaklık bölümüm var. Onu da demin çektiyseniz kulaklığı size şöyle açıklamak istiyorum. Bakın berenizi yaptınız. Burada tabii şunu dikkate alın. Bebeğinizin kafasına göre bunu ölçün ki ona göre kulaklık takın. Ben mesela burada kızımda fıstıkları 8 sıra değil 7 sıra yaptım. Çünkü o zaman çok aşağı inmişti. Kulakları nasıl yaptım? Bunu da zaten burada açıklamada da yaptım. Ya kulak yerini belirleyin ya da ben kendi kafamdan şey yaptım. 30 tane ya bu fıstıklar. Bir tarafta beşli fıstığın üstüne geldim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu fıstığın üstüne 12 tane trabzan çektim.
Bunu 5 sıra yaptım. Sonra her bir sırada yine 3 sıra tutuyor. 1, 2, 3. Trabzanları eksilttim. Yani nasıl eksilttim? 2 trabzanı bir araya toplayarak yaptım. En son 3 trabzan kalıyordu. O 3 trabzanla da bağcık yaptım. Yani bu çok basit diye bunu aslında göstermek istemedim. Yani kulaklığı kendiniz istediğiniz şekilde yaparsınız çünkü. Yani ayağını da kendiniz yapın ama ben 5 sıra zaten bu şekilde söyledim. 10 sırada kuşak için dedim. Kuşak da tabii yine isteğe göre. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Bu çok hızlı bir bere, çok çabuk yapılıyor. Kulaklıklık da öyle. Kulaklıkta şuna dikkat edin. Kenarı berede 3 sıra yapıyoruz sık iğne. Kulaklıkta 2 sıra yapın. Çünkü bu da buraya geldiği zaman çok kapatıyor bu sefer. Yani berelerimiz bunlar. Son bir tüyo vereyim size. Şu bereler, bakın yaptığım kulaklıklı ve düz olan. Çevirin. Sık iğne yaptınız ya buraya. 2 tane askılık yapın. Bunun gibi artık kendi hayal gücünüzde. Kızınıza küçük bir çantada yapabilirsiniz bundan. İsterseniz içinden bağcık geçirin. Yine küçük bir çanta olur. Yani şu berelerden her şeyi yapabilirsiniz aslında. Her zamanki dediğim gibi sık iğne, umarım tam açıklayıcı olabilmişimdir. Bu kağıdı umarım orada tam net göründüğü için siz de çeker oradan direkt bakarsınız. Daha rahat edersiniz. Direkt videodan çalışmanız gerekmez. Benden bugünlük bu kadar berelerim için her zaman da dediğim gibi severek örün, sevdikleriniz için örün. Hoşça kalın.